Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Box Simulator Oli yükleyeceğiz. İlk önce yüklenmiyor tabii. Çok gigabyte'da bir şey var mı bakayım. İnşallah vardır ya. Aha 2025 logo. Bu kesin çok gigabyte'lar. Buradan çıkıyoruz. Şimdi gidiyoruz, buna giriyoruz. İnşallah olur. Box Simulator for Oli Star Part 1. Evet, Part 1. Ama yüklense çok mutlu olacağım. Oli'yi sikeceğim. Yüklenir misin? Aha. Bu çok gigabyte'lı bir şey. Şimdi çık. Şimdi yükle. Olmazsa artık benden malum. Oh, oley mal değilim. Arada bir soru da soracağım. Ama kopya çeken yok ha. Kopya çekerseniz eğlenirsiniz. Ve burada kaç tane karakter çıkarttığımı da yorumlara yazın. Ama bak, videoyu izleyip izleyip kaç tane çıkarttığımı ve izleyip yorumlara yazıp yazıp kopya çekmek yok. Tahmin edeceksiniz. Ben zaten tahminleri bilirim. Acaba kaç karakter çıkartacağım? Bence bir 70-60 tane karakter çıkartacağım. Peki sizce? Bakalım nasılmış? At Oli var. Free. He? Yaklaştır yaklaştır. Görüyorsunuz. Beleş. Görüyorsunuz beleş. Beleş. Beleş kupa yolu. Başka neler var? Oha, yengeç retronu da var. Hatta şimdi melekler şeytanlar sezonu hala gitmemiş. Güzelmiş. Ama reklam izleyerek 8 tane aşamalı şeyi açabiliyoruz. Godzilla etkinliği de hala gitmemiş. Mega kutu etkinliği de. Oha. Oha, adamın elmasına bak. Adam kesin reklam almıştır. Çünkü reklamlı oyuna benziyor. Şimdi oynaya basalım. Acaba nasıl? Kabul et. İsmimiz ne olsun? Small. Gümüşlü ailesi. Gümüşlü ailesi.
Tamam, Gümüşlü ailesi. Ah. Destansı. Destansı, destansı. Gizemli. Eşyaktı. Bu meş bende yok. Nasıl bu kostüm çıkıyor amına? Benim destansı 219, bana 200 vermesi gerekiyor. Çok çakma. Aha bizim. O Jesse. Jesse, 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 Jesse. Aha. Bizim manyak Fang'in ayakkabısı çıktı. Gizemli, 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 gizemli. Oho. Efsanevi. O çıktı. O çıktı. O çıktı. Piper çıktı. Piper çıktı. Piper çıktı. Ah be. Kar bende yok. Meeple. Demiş yine kar. Nita'nın kostümü. 3 tane karakterim oldu ya. 3 tane değil, 4 tane. Çeliği saymayı unuttuk. <gasps> 500. Özel teklif. La la la. Oh my god. 7. Bas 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 bas. Hiç şey. 10. 7'den 10'a. Yuh. Bibi. Tek Bibi mi yani? Tek Bibi mi yani? Aha, Bibi'nin kostümü alak.
Okey oynarken
Madem Bibi çıktı. Şimdi burayı dolduracağım. Ve kostümü aldım. Şimdi ben diyorum ki 10 karakter çıkacak diyorum. Siz yorumlara yazacaksınız. Ben diyorum ki 10 karakter. 10 karakter çıkacak. İnanın bana. Ya da inanmayın. 10 karakter belki çıkmaz. Ve ilk sorumuz geliyor. Soruyorum. Gece yaratığı ünvanı kimin? Yorumlara yazın. Bu birinci soru. Gece yaratığı ünvanı kimin? Birinci soru, birinci soru. Ama bende hem yok. Yani. Aha, ücretsiz. Uy, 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 kutuma bakın, havalı. Havalı kutu. Leo. Al Prime'ın, al Prime'ın, al Prime'ın, al Prime'ın. Mesela bundan nasıl El Prime çıksın ki? Doğru. Bas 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 bas. Kaç yazda? Ve kötü cin. Niye iyi cin değil, kötü cin?
Melek, melek. Aa, oğlum niye bende olmayan karakterleri kostümünü veriyorsun oğlum? Şimdi kutu hadi şansını dene. Şansını dene. Cordelius. Ha? Oğlum bu küçük kutu efsanevi kostümü nasıl versin? Bunlardan akıl yok değil mi? Ben de çıktı mı? Çıkmadı. Biliyordum fake olacağını. Başka yok mu lan? Başka reklam varmış. Hı? Ben de bu da. Bu ne amına koyayım? Bende ne var? Derbi. Tamam şimdi ben şey kostümünü çok seviyorum o yüzden. 5 tane beleş. Karakter çıkmadı dostum. Yes baby. Çıkmadı karakter. Yanlış bileceksiniz. Ha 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 ha. Ama birkaç tanesi de doğru bilecek. Neyse boşver. Şimdi ikinci soruyu soruyorum. Bu çok çok kolay soru. Şimdi söylüyorum. Sonsuzluk ve ötesine şeyi ne oyun sonsuzluk ve ne sonsuzluk ve ötesine unvanı kimin? Bu da ikinci soru.
Tüm küçük perler. 2. Karışık sayılar. 3. Bir taşı eksik perler.
Üçüncüyü de soruyorum. Üçüncü benim kaç abonem var?
101 Okey VIP deneyim. Reklam yok, para yüklemek yok. Giriş yaptığınız her gün ücretsiz olarak kazanabilirsiniz.
Aa, sepet. Aa.
Ve fırsatı yakaladığınızda elinizi kolayca açabilirsiniz.
Ve sonunda benim şurada kalsın.
101 Okey VIP. Eğlen ve sohbet et.
Sohbet et derken nasıl yani? Ay yanlış oldu. 500 elmas. 500. 500. Ananı. Şurada kalsın.
Yes. Max çıktı. <laughs> Max çıktı. Aslında Max çıkmadı, satın al. Doğru. Nereye bastım lan? Evet, şimdi reklamı atladık. Ama aşamalı. Yanlışlıkla 8 tane aşamalı stara girdi olmuşum. Çok pardon. Bu arada kutu açılımı için 5 like, 5 like, 5, 5 like, 5 like, 5 like, 5. Kutu açılımı, kutu açılımı. Başka bir şey değil. Aha yumurta. Beleş. Oyunda mutasyonlar da mı var? Ne mutasyon çıkıyor? Ne? Jessie'nin mutasyonu yoktu lan. Sanki. Sanki. Sanki yoktu ki. Hatırlıyorum. Neyse boşver. Ef. Ve kupa da kasacağım ha. Kupa, kupa, kupa. Ben şu an şu ödülleri açtıktan sonra ne yapacağımı iyi bilenler bilir. 500 kupa yaptığımda geri geleceğim. Tamam mı? 500. O Max'e çıktı. Max'e vardı sanırım. Evet öyle diye hatırlıyorum. Max'te vardı. Destansı. Gizemli. Efsanevi. Neyse boş ver. Adam. Şimdi ben böyle koydum bunu. Ne çıkıyor? Bir bok çıkmıyor. Ha, bu böyle miymiş lan? Ben sanıyordum hepsi gelecek. Çıkış. Oh be. Max'e kostüm, Max'e kostüm, Max'e kostüm. Max, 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 Max. Gümüşlü ailesi. Gümüşlü aile. Gümüşlü ailesi bugün 5 like yaparlarsa Hem cezalı kutu açılımı yapacağım. Hem de Max kostümünü alacağım. Max. Buradaki isterseniz buradaki tüm her şeyi alabilirim. Görüyorsunuz. Tüm her şeyi alacağım. Ama alın. Yapabilirsiniz ha. Bu arada şu 3'e kadar saymıyorum. 1, 2, 3'e kadar saymıyorum. Niye söyleyeyim mi? Çünkü bunlar alınmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tane şey var. 23 tane kostüm ya da bilmem başka bir şey. Şimdi dur şeytanların ne lan bu? Hı, bok çıktı. Anam ne oldu lan? Ben de sandım Melek Max çıkacak, havaya uçacağım diye hazırlanıyordum şöyle. Ne para gitti. O 5 tane. Böyle bastıracağız. Bastır bastır bastır. İki elle deneyeyim be. İki elle de bir şey çıkmadı. Şu ekranı biraz küçültek. Heh, şimdi şöyle oldu. Bu sonuncu. O sonuncu olduğunu nereden bilmişim ya? Madem şeytanı aldık, meleği de alacağız. Dördüncü soruyu sormayı unuttum lan. Dördüncü soru. Kaç yaşındasınız? Dördüncü soru bu. Kaç yaşındasınız? Melek Max! Annem. Telefon Melek Max diye telefonu uçurdum. Melek Max. Neredesin lan? Şimdi şunu yükselteceğiz. Lan. Şimdi bay bay çünkü 500 kupa yapmaya.
Evet, 400 kupa olup geldim. Ay 500'lü. 500 kupa olup geldim. Bekle bekle. Şöyle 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 şöyle. Hatta hatırlıyor musunuz? Bundan efsanevi çıkmıştı ya. Efsaneviden de baş tacı kostüm. Şimdi 500 kupa olduk. Gel buraya. 25 tamamdır. 170. Omega 3. Teşekkürler Omega. Ya neden nitelikli? O perde. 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 Büyük kutu kaç yazdı? 4 yazdı. Oh be, sıkıntı yok. Ama sıkıntı şu birkaç birazdan olacak. 500 kupaya kadar açacağım. O işte sıkıntı. Şu an 350 bildiğim. Yes, yine 3 yazdı. Mega kutuları seviyorum. Neden? Neden? Ana ikinci karakter de açıldı lan. Ama açılmamış gibi gösteriyor. Ben şu kutuyu açarak kredi çıkartayım. Bu arada bunlarda kredi de çıkıyor. Ver kredimi. Bir tane daha. Yeter. Oğlum ben 10 karakter diyorum ha. Bu gidişle 10 karakter olacak dostum. Ha, görev. Oo, bir sıra eder. Süper ender. Destansı. Destansı. Ben şu an video çekmesem bunlar buna hiç çıkmaz ha. Ben sadece efsane karakter çıkıyor, başka yumurtalardan sadece hiç efsane çıkmıyor. Bazen efsanevi oluyor, o da kostüm ya da karakter veriyor. Ama bazen karakter. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yes be, yes be. Ustasını açıyorduk ha. Şöyle video izleyerek de Brawl Pass Plus alacağım. Şimdi buraya kadar görüşürüz. Çünkü reklam izleyip Brawl Pass Plus alacağım. Şimdi reklam izleyerek Brawl Pass Plus da aldım. Şimdi 500 bin daha. Bununla Max'e ikinci kostümü alırım. Abi bu arada Shelly'yi saymayacaksınız ha. Shelly'yi sayarsanız sayın, ben sayarım. Çünkü Shelly ilk karakter. İlk. Üstünde bak bak. Bu arada sadece ben Max kastım. Ne? Aa, bok yedik.
Oh be, sıradaki Mike. Rahatladım. Rahatla. Bu arada bunu yükselt. Oha, baya bir yükseltme şey var. <laughs> Şu aksesuarı al. Gizemli aksesuar. Şurada. Tamam. Max'in şeyi tamamlandı. Şimdi bak, adı üstünde. İlk savaşçı. İlk. Bak ilk. İlk. Hadi gelsene bir de olsun. Kızgın rozet. Yüz daha. Bu gidişle Mike'ı da açacağım ha. Onun nasıl elmas. 61 tane elmasım oldu. Burada ben uzanıyorum. Ve odada kilitli. Odayı kilitledim çünkü kardeşlerim geliyor. O bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. O yüzden odayı kilitledim. Bu arada bak konuşamıyorum bazen. Bir gülücü star. Ananı. Çıktık yalan. Şu mikrofon acısı. Mikrofon diyor. Mikrofon diyorum. Ah, ayağım gitti lan. Merhabalar. İyiyim ben. Ayağım gitti. Süper ender, süper ender. Kaç tane karakter çıkacak? Lan 10 dedim. Ondan fazla karakter çıktı ha. Ve ilki sabitliyorum. Yani ilk mesela Ş, M istediğiniz kısa bile olur. Onu sabitleyeceğim. İlk demenize gerek yok. S, E, L deseniz bile sizi sabitleyeceğim. Ve Pam çıktı. Yeter lan. O karakterden fazla mı çıktı? Bakayım, bakayım.
11 karakter çıkmış. Yuh. Daha ne istiyorsun bizden abi? Doğru değil mi lan? Bak kostümlere. Bir tane. 77'de 1. 97'de 1. Süper Ender. De şey ve Süper Ender kostümleri aynı bir. Destansı dur. 2 226'dan 9. Gizemli 2 29'da 2 var bende. Efsanevi 32'de 1. Ne lan? Bunda 24'te 1. Hiper şarjda 0'da 12. 0 yani. Hiper şarj yok. Yok yok. 0. Yok. Hiper şarj yok. Bak yok. Bak yok hiper şarj. Şimdi ne yapıyoruz? Daha tamam, etkinleştir, etkinleştir, etkinleştir. Bu videomuz sona eriyor. Bay bay.